Hiç el yazınızı diğer insanlarla veya arkadaşlarınızla karşılaştırıp ne kadar farklı olduğunu gördünüz mü? El yazıları tıpkı parmak izi gibidir. Hiç kimsenin el yazısı birbirine benzemez. Harfleri yuvarlak mı yoksa köşeli mi? Eğik mi? Dik mi? Veya harfleri bağlayarak mı yoksa ayrı bir şekilde mi yazıyorsunuz? İşte bu detaylar kişiliğiniz ve düşünce tarzınız hakkında çok şey söyler. El yazısını analiz etmek sizin hakkınızda düşündüğünüzden daha fazla bilgiler verebileceği gibi kendinizle ilgili bilmediğiniz ipuçları da yakalayabilirsiniz. Eskiden eğitim fakültelerinde öğrencilerin el yazılarından düşüncelerini ve kişilik analizlerini yapabilmek için eğitim psikolojisinde ve sınıf yönetimi derslerinde el yazısının analiz eğitimi verilirdi. Şu anda veriliyor mu bilmiyorum. Yakın zamanda eğitim fakültesinden mezun olan veya eğitim fakültesinde şu an okuyan kişiler bu konuda bizi bilgilendirirse yorumlar kısmında çok sevinirim. O halde gelin her birimiz kendi el yazımıza bakarak kendimizi analiz edelim. O halde hemen hızlıca elinize bir kağıt ve kalem alın. Size söylediğim cümleyi o kağıda yazın. Kahverengi tilki tembel köpeğin üzerinden atladı. Bu cümleyi hem normal bir cümle gibi yazın hem de tamamı büyük harflerden oluşacak şekilde yazın. Yani iki şekilde yazın. Eğer yazdıysanız bu aşamadan sonra devam edelim. Yazmadıysanız videoyu burada durdurun. Aman ya sonra yaparım demeyin. Çünkü düşünceniz ve el yazınız videonun geri kalanında muhtemelen değişecektir eğer yazmadan devam edersiniz. O halde yazdığınıza güvenerek ben videoma devam ediyorum. Bir. Yazı boyutu. El yazınızın boyutu öz saygınız ve öz farkındalığınızla ilgili bilgiler verir. Eğer yazdığınız yazılar büyük ise ve dikkat çekici ise bu sizin sosyal ve dışa dönük bir karaktere sahip olduğunuzu, insanlarla iletişim kurmayı ve onların dikkatini çekmeyi sevdiğinizi, anlaşılmak ve fark edilmek istediğinizi gösterebilir. Büyük yazılar genellikle yaşamda ön planda olmak isteyen, yani sahnede olmak isteyen özgüveni yüksek kişileri temsil eder. Ancak bu yazı tarzı bazen de kendisini aşırı bir şekilde ifade etme ya da fazla hassas bir kişiliği de temsil etmektedir. Gelelim küçük boyutlu yazılara. Eğer yazılarınız küçük ve sıkışıksa bu genellikle detaylara önem veren ve titiz bir yapınız olduğunu, çoğunlukla çekingen ve içe dönük biri olduğunuzu, daha çok bireysel çalışmalardan ve yalnız zaman geçirmekten hoşlandığınızı gösterebilir. Bu yazı boyutuna sahip olan kişiler genellikle akademik çalışmalara ve karmaşık problemlere çözüm aramaya yatkındırlar. Küçük yazılar aynı zamanda aşırı konsantrasyon ve dikkat yeteneğinin olduğunu da gösterir. Ancak sosyal ortamlarda kendinizi ifade etme konusunda pek başarılı olamayabilirsiniz. Eğer benim gibi orta boyutta yazılar yazıyorsanız, yani yazılarınız ne büyük ne de küçük ise bu durum genellikle sizin için iyi dengelenmiş, uyumlu ve yaşamın her alanında orta bir yol bulan bir yapınız olduğunu, hem sosyal hem de bireysel çalışmalara eşit şekilde önem verdiğinizi, duygusal ve mantıksal dengenizin genellikle yerinde olduğunu gösterebilir. Orta boyutlu yazılar yazan kişilerin kişilik sınırları nettir, sınırları bellidir. Hem kendisi hem de çevresindekilerle barışık bir halde yaşarlar. Bu tarz yazılar genellikle uyarlanabilirlik, pratiklik ve her çevreye kolayca entegre olabilme özelliğini gösterir. Sizinki hangisi? Büyük, küçük, orta. Yorumlarda bunu belirtin. Gelelim bir sonrakine. Şimdi yazmış olduğunuz kelimenin kelimeler arasındaki boşluğuna bir bakın. Kelimeler arasında ne kadar boşluk bıraktınız? Bu durum aslında sosyal ilişkilerinizi ve insanların size ne kadar yakın olmasını istediğinizi yansıtan özelliklerinizi gösterir. Eğer geniş boşluklar bırakıyorsanız bu genellikle bağımsızlığa ve özgürlüğe önem verdiğinizi, kendi alanınızı korumayı sevdiğinizi, aşırı ilgi görmekten hoşlanmadığınızı ve bazen sosyal baskılardan bunalmış hissedebileceğinizi gösterir. Bu tür kişiler genellikle bireysel çalışmaları severler ve aynı zamanda kendi düşünceleriyle baş başa kalmaktan mutluluk duyarlar. Hayatta kendi kararlarını kendilerinin vermelerine özen gösterirler ve bu durumlar karşısında bağımsızlıklarını eden bir şeyle karşılaştıklarında hassas davranabilirler. Ancak bu durumda zaman zaman diğer insanlarla olan ilişkilerini, bağlarını zayıflatabilir veya kişiyi daha mesafeli biri gibi gösterebilir. Gelelim dar boşluklara. Eğer yazılarınızın arasındaki boşluklar dar ise bu sizin için genellikle yakın ilişkiler kurmaya eğilimli olduğunuzu, insanlarla bağ kurmayı sevdiğinizi ve yalnız kalmaktan hoşlanmadığınızı, sosyal ortamlarda kendinizi rahat hissettiğinizi gösterebilir. Bu kişiler genellikle sıcak, sempatik ve kolayca arkadaş edinebilen kişilerdir. Ancak bu durum bazen aşırı bağımlılık durumu yaratabilir. Kendi kişisel sınırlarını netleştirmekte bu nedenle zorlanabilirler. İnsanlara yakın olma ihtiyacı her zaman duyarlar. Yalnız kalma korkusunu içlerinde taşıyabildikleri gibi onaylanma arzusu da hissederler. Bir sonraki ise boşlukların dengeli olması. Eğer yazdığınız yazıda kelimeler arasındaki boşluklar ne geniş ne de dar tam ortada ise bu durum sosyal dengeli bir kişiliği gösterir. Bu hem başkalarıyla iyi ilişkiler kurabilen hem de bireysel alanına saygı duyulmasını isteyen bir kişiliği yansıtır. Yani sosyal ilişkilerinde bir dengeyi arzu ederler. üç. Yazının eğimi. Yazının eğilimi kişiliğinizin derinliklerine yönelik önemli ipuçları verir. El yazınızdaki harflerin sağa, sola veya dik bir şekilde yazılmış olması genellikle sizin ruh haliniz, sosyal ilişkileriniz ve duygusal yaklaşımınız hakkında fikir verir. Eğer yazınız sağa doğru bir şekilde yatık ise bu genellikle duygusal bir kişiliğe sahip olduğunuzu, yeni deneyimlere açık olduğunuzu ve hayatı keşfetmekten hoşlandığınızı, aileye ve arkadaşlara büyük değer verdiğinizi ve onları hayatınızın merkezine koyduğunuzu gösterebilir. Sağa eğimli yazı yazan kişiler genellikle sosyal, dışa dönük ve enerjik kişilerde görülür. Bu kişiler duygularını ve düşüncelerini ifade etmekte zorlanmaz ve çekinmezler. Dolayısıyla ilişkilerinde genellikle açık sözlüdürler. Ancak bu kişiler bazen aşırı duygusal olabildikleri gibi ani ruh hali değişimleri de yaşarlar. Sosyal ilişkilerinde ve etkileşimlerinde rahat ve girişken olabildikleri gibi bazen de pek fazla düşünmeden hareket ederler. Bu kişiler genellikle hızlı bir düşünce yapısına sahip olduklarından yazılarını sağa doğru yapma eğilimi gösterir. Dolayısıyla düşünceleri çok hızlı değişebilir. Eğer yazılarınızı daha çok sola yatkın bir şekilde yazıyorsanız bu sizin hakkınızda içe dönük, sessiz ve rezerve bir kişiliği işaret eder. Sahne arkasında çalışmayı tercih ettiğinizi, insanlardan uzak kalmayı ve daha az dikkat çekmeyi sevdiğinizi gösterebilir. Sola eğimli yazılar, duygusal olarak geri çekilmeyi veya bazen kişisel sınırlar oluşturma eğilimlerini bize gösterir. Yani daha çok yalnızlığı ve kendi sınırları içerisinde kalmayı tercih ederler. Kendi sınırlarını aşan birileri olduğunda onunla arkadaşlığı sürdürmek istemezler. İlişkilerinde de aynı tutumu sergilerler. Eğer yazılarınız sağa veya sola değil de dik bir şekilde yazıyorsanız bu sizin hakkınızda mantıklı, pratik ve pragmatik bir kişiliğe işaret eder. Duygular yerine mantığa öncelik veren ve hayatı daha çok gerçekçi bir şekilde değerlendiren biri olduğunuzu gösterir. Eğimsiz yazılar genellikle duygusal yönlerini kontrol altında tutmaya çalışan ve yaşadığı her şeyi duygulardan öteye mantığa ve objektif durumlara göre değerlendirme eğilimini gösterir. Ve duygusal durumlar devreye girdiğinde ise hiçbir zaman öne çıkma ihtiyacı duymazlar ve daha az görünür olmaya çalışırlar. Bunların temel felsefesi pratiklik ve sonuç odaklıdır. Dolayısıyla herhangi bir hedefe ulaşırken verdiğiniz çabanın onlar için pek fazla önemi yoktur. Onlar için önemli olan ne kadar fayda aldıkları ve sonuca ulaşıp ulaşmadıklarıdır. dört. İ harfinin noktalama şekliniz. El yazınızda İ harfini nasıl noktaladığınız hem duygusal yapınız hem de düşünce tarzınız hakkında bilgi verir. Eğer İ harfini noktalarken nokta harften yukarıda bir yerde bulunuyorsa bu genellikle yaratıcı ve hayal gücü güçlü bir kişiliğe işaret eder. Yenilikçi düşünme ve sıradanlığın dışına çıkma eğiliminde olabilirsiniz. Düşüncelerinizi yüksekten izleme ve farklı bakış açıları geliştirme yeteneğine sahip olduğunuzu gösterir. Eğer İ harfindeki noktayı yüksek koyuyorsanız, düşüncelerinizin genellikle soyut bir düzeyde olduğuna dair bir işarettir sizin için. Bu tip kişiler genellikle sanatçı ruhlu olarak tabir edilen kişilerdir. Bazen somut dünyadan uzaklaşarak kendi iç dünyalarında yeni fikirler geliştirebilirler. Eğer İ harfindeki nokta tam üzerinde ise bu genellikle düzenli, detaycı ve empatik bir kişiliğe işaret eder. Hayatta her şeyin yerli yerinde olmasına özen gösterebilir, dikkatli ve metodik bir yaklaşım sergileyebilirsiniz. İnsanların hislerine değer verir ve empati kurmaya yatkın birisiniz demektir. Bu tarz yazan kişiler genellikle düzeni ve dengeyi seven kişilerdir. Detaylara dikkat eden ve ilişkilerde özenli bir kişiyi işaret ederler. Aynı zamanda diğer insanlara yardım etmek ve diğer insanları anlama konusunda doğal bir yeteneğe sahiptirler. Eğer i'nin üzerindeki nokta işaretiniz bir çizgi şeklinde ise bu sizin için genellikle kendini fazla eleştiren ve sabırsız bir karaktere işaret eder. Mükemmelliyetçilik ve eleştirel düşünce eğilimlerini gösterebilirsiniz. Sabırsızlık ve hızlı sonuç alma isteği de öne çıkabilir. Bu yazı stiline sahip olan kişiler genellikle hem kendilerini hem de başka insanları eleştirmeyi severler. Bu bazen onların kendilerine karşı katı olmasını ve sürekli yeni düşüncelerinin getirdiği baskılara karşı daha az tolerans gösterdiklerini gösterebilir. İ harfinizdeki noktanız yuvarlak ise bu sizin hakkınızda çocuksu bir merak ve vizyon sahibi olma isteğinizi yansıtabilir. Yenilikçi düşünceye sahip, keşfetmeye açık ve meraklı bir kişiliğe işaret eder. Hayatın daha masum ve keşif dolu yanlarına eğilim gösterebilir, bazen daha genç bir bakış açısına sahip olabilirsiniz. Bu kişiler genellikle gerçeklikten kaçma eğilimi gösterirler. Ancak genel olarak yuvarlak nokta koyan kişiler hayatı heyecan verici bir keşif olarak görür. Bu nedenledir ki gerçekliklere pek fazla takılmazlar. Daha çok ideallerin peşinden gitme eğilimine sahiptirler. Aynı zamanda neşeli ve yaratıcı bireylerdir. beş. T harfini çizme şekliniz. T harfinin üzerindeki o çizgiyi nasıl çizdiniz? İşte o çizginiz sizin kişiliğiniz hakkında birçok fikir sahibi olmamızı sağlar. Özellikle azminiz, hedeflere ulaşma kabiliyetiniz ve genel yaşama karşı yaklaşımınız hakkında değerli bilgiler sunar. Bakalım nasıl davranıyor, hedeflerinize nasıl yaklaşıyor, azminiz ve genel yaşam yaklaşımınız nasılmış? T harfindeki o çizgiyi üst tarafta yaptıysanız, yani boşluk bırakıp yüksek bir çizgi çektiyseniz, bu genellikle yüksek özgüven ve hırslı bir yapıya sahip olduğunuzu gösterir. Büyük hedefler koymak, bu hedeflere ulaşmak için kesin bir kararlılıkla ilerleme eğilimindesiniz. Hayatınıza dair belirlediğiniz amaçlar genellikle cesur ve iddialıdır. Genellikle bu kişiler büyük projelere başlama ve yeni fırsatlar yaratma konusunda kararlıdırlar. Ayrıca bu tip yazım stiline sahip olan kişilerde güçlü bir liderlik özelliği vardır. Aynı zamanda başka insanlara yol gösterme konusunda da başarılıdırlar. Ancak bazen aşırı hırslı olabiliyorlar. İşte bu nedenledir ki hedeflerine ulaşmak için bazen başka insanların duygularına pek fazla önem vermeyebilirler. Eğer T harfini ortada ve dengeli bir şekilde çizdiyseniz, yani normal bir T gibi yaptıysanız, bu kendine güvenen ve rahat bir kişilik işareti olabilir. Hedefleriniz genellikle dengeli ve gerçekçidir. Bu da sizi mantıklı ve pragmatik bir yapar. Gelişmiş bir öz farkındalık ve yaşamın zorluklarına karşı sakin bir yaklaşım sergilersiniz. Bu kişiler kendi sınırlarını bilen ve gereksiz çatışmalardan kaçınan bireylerdir. Mantıklı düşünceye sahip olduklarından hedeflerine adım adım ilerlemeyi tercih ederler. Ancak bu kişiler yavaş ve sabırlı bir yaklaşım benimsediklerinden yeni fırsatlar karşılarına çıktıklarında daha az cesur davranırlar ve o yeni fırsata alışabilmek için kendilerine birazcık zaman tanırlar. Eğer T harfinin üstündeki o çizgiyi uzun bir şekilde yaptıysanız, bu sizin hakkınızda genellikle kararlı, enerjik ve tutkulu bir kişiliği işaret edebilir. İnançlı, azimli ve hırsla çalışan bir yapınız olabilir. Ancak bazen bu inatçılık aşırıya kaçabilir. Hedeflerinize ulaşmak için yüksek enerjiye ve sürekli motivasyona ihtiyaç duyarsınız. Tabii ki bu şekilde yazım stiline sahip olan kişiler inatçılığı da beraberinde getirir. Dolayısıyla bu kişiler bazen esneklikten yoksun bireyler olur. Ancak bazen de aşırı derecede çalışkan olurlar. İşte bu nedenledir ki kendilerini çok fazla yorarlar. Ancak bu çalışmaya ek olarak da kendileri için çok fazla dinlenme ve rahatlamaya aynı oranda fazla zaman ayırmazlar.
İşte bu durumda bir süre sonra yorulmalarına neden olabilir. Ancak bunu yapmaktan da zevk aldıklarını söyleyebilirim. Yani bu diğer insanlar için sorun olabilir ama kendileri için kesinlikle sorun değildir. Onlara göre çalışmak asıl rahatlatıcı olan şeydir. Eğer T harfinin üstündeki çizgiyi kısa bir çizgi halinde yaptıysanız bu durum sizin hakkınızda görevleri tamamlama konusunda motivasyon eksikliği gösterdiğinizi, kısa çizgiler kişilerin daha az hırslı, daha az azimli olabileceğini, bazen yaşamın zorlukları karşısında güçlü bir iradeye sahip olamayabileceklerini gösterir. Bu kişiler genellikle onlara verilen görevleri veya kendi kendilerine tanımladıkları bazı görevleri eksik bırakma eğilimine sahiptirler. Aynı zamanda dağınık olabiliyorlar. Tabii ki hayat içerisinde de ve yaptıkları işlerle de ilgili olarak bazen odaklanma sorunu yaşarlar. Dolayısıyla işleri tamamlama konusunda her zaman eksiklikleri olur. altı. Yazınızdaki kenar boşluklar. Yazınıza şöyle bir bakın. Kenar boşlukları aslında geçmiş ve gelecekle ilgili ilişkinizi, yaşamınıza dair nasıl bir tutum benimsediğinizi yansıtması açısından çok önemlidir. O halde gelin hemen yazınızın kenar boşluklarına bakalım. Yazınızın sol kenar boşluğu geçmişe bakışınızı gösterir. Bu alan kişiliğinizin geçmişe nasıl baktığını ve geçmiş deneyimlerinizi nasıl işlediğinizi gösterir. Eğer dar sol kenar boşluğunuz varsa bu sizin geçmişe dayalı kararlar aldığınızı gösterir. Yani geçmiş yaşamınızdaki durumlar ve olayları göz önünde bulundurarak yeni kararlarınızı verirsiniz demektir. Eğer bu boşluk geniş ise geçmişi geride bırakıp geleceğe odaklanma isteğine sahip olduğunuzu işaret eder. Yani geçmişteki olumsuzlukları artık bir kenara bırakmak ve yeni deneyimlere açık olmak için geleceğe daha yatkın bir kişiliği gösterir. Tabii ki sol geçmişe yönelik ise sağ kenar boşlukta geleceğe yönelik tutumunuzu bize gösterir. Dolayısıyla gelecek hedeflerinize nasıl odaklandığınızı buradan anlayabilirsiniz. Eğer sağ kenar boşluğunuz dar ise geleceği kucaklayan, sosyal ve uyumlu bir kişilik işareti olabilir. Bu kişiler geleceği sabırsızlıkla bekler ve yeni fırsatları kucaklamaktan çekinmezler. Eğer sağ kenar boşluğunuz geniş ise geleceğe karşı temkinli ve mevcut istikrara bağlı bir yapıya sahip olabilirsiniz. Yani bu kişiler gelecek konusunda daha çok planlı ve dikkatli davranırlar. Dolayısıyla attıkları her adıma dikkat ederek, değerlendirerek kararlarını alırlar. Evet, bu şekilde. Peki sizin el yazınız sizin hakkınızda ne söyledi? Tespitlerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Sizin için güzel bir farkındalık çalışması olduğunu umuyorum. Bu farkındalık çalışmasını beğendiyseniz destek vermek amacıyla videoyu beğenebilir, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle, aile bireylerinizle paylaşabilir, onların da kendilerini fark etmesini sağlayabilirsiniz. Bu ve buna benzer videoların gelmesi için de kanalımıza abone olabilirsiniz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.